Hafızanı kullan. Bu egzersizde biraz zorlananlar için ezberlenecek 10 nesnenin sayı şekil ana hafıza görüntülerine nasıl bağlanabileceğine dair olası bazı örnekler aşağıda verilmiştir. Senfoni için devasa bir direk veya kalemle çılgınca şeflik, bunu yaparken çoğu müzisyeni devirerek büyük bir kargaşa yaratan bir şef hayal edebilirsiniz. Ya da tüm kemancıların enstrümanlarını pipetle çaldığını veya hepsinin devasa penisleri olduğunu hayal edebilirsiniz. Hangi görüntüyü kullanırsanız kullanın, temel hafıza ilkeleri uygulanmalıdır. Dua soyut bir kelimedir. Soyut kelimelerin ezberlenmesinin zor olduğu genellikle yanlış bir varsayımdır. Uygun hafıza tekniklerini kullanarak bunun böyle olmadığını zaten keşfetmiş olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey soyutu somut biçimde görüntülemektir. Kuşunuzun veya ördeğinizin veya kazınızın kanatlarını dua eder gibi yukarı kaldırdığını hayal edebilirsiniz. Ya da hayali bir kilisenin tamamını hayali kuğular, kazlar veya ördeklere doldurup bir papazın da kuş olan cemaati bir dua ayinine yönlendirdiğini hayal edebilirsiniz. Kolay, devasa yanardağınızı okyanusun içinde hayal edebilirsiniz. Kızıl ve öfkeli bir şekilde patladığını, yatınızın hemen altında olduğunu, yanardağın çıkardığı buhar ve ıslık seslerinin yatınızı sudan yukarı kaldırdığını görebilirsiniz. Ya da yanardağınızı minyatür hale getirip üzerine oturmak üzere olduğunuz bir sandalyeye koyabilirsiniz, kesinlikle hissederdiniz. Ya da yanardağın gücünü engelleyen dağlık bir masa hayal edebilirsiniz. 52. Not: bu metin, bir hafıza tekniği olan sayı şekil sistemini kullanarak bir dizi nesneyi ezberleme yöntemini açıklamaktadır. Her bir nesne için farklı ve akılda kalıcı görüntüler oluşturarak bu nesneleri daha kolay hatırlamak mümkün olduğu belirtilmektedir. Özetle, bu metin, hafıza teknikleri kullanarak bilgileri daha etkili bir şekilde nasıl ezberleyebileceğimize dair pratik örnekler sunmaktadır. Verilen örnekler, soyut kavramları bile somutlaştırmanın ve akılda kalıcı görüntüler oluşturmanın önemini vurgulamaktadır. Ek bilgiler. Sayı şekil sistemi. Bu sistem, sayılarla belirli şekilleri eşleştirerek ve bu şekiller üzerinden nesneleri hatırlamaya yardımcı olan bir hafıza tekniğidir. Temel hafıza ilkeleri. Bu ilkeler, bilgileri daha etkili bir şekilde kodlama, depolama ve geri çağırma ile ilgili genel prensiplerdir. Bu metin, hafıza teknikleri konusunda daha fazla bilgi edinmek isteyenler için faydalı olabilir. Eğer bu metin hakkında daha fazla sorunuz varsa, lütfen çekinmeden sorun. Özellikle merak ettiğiniz konular şunlar olabilir. Sayı şekil sistemi hakkında daha detaylı bilgi. Temel hafıza ilkeleri nelerdir? Bu tekniği günlük hayatta nasıl kullanabilirim? Farklı hafıza teknikleri nelerdir? Lütfen not edin ki, bu metin sadece bir örnektir. Kendi hafıza tekniklerinizi geliştirmek için farklı yöntemler deneyebilirsiniz.